Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videomda tek ilmek ve katlarından yapılan bir model göstereceğim sizlere. İstediğimiz sayıda ilmek atabiliyoruz bu modelimizde. Böyle çıtı pıtı güzel, basit bir model arkadaşlar. Burası da arka tarafı. Gayet esnek bir model. E, ilmek atarken sayılarınızı ona göre atabilirsiniz arkadaşlar. Alt tarafına lastik ya da direkt olarak modeli de bu şekilde başlayabilirsiniz. Dilerseniz direkt olarak modelimize başlayalım. Şimdi ilmeklerimi attım. İlmeklerimi attıktan sonra bir sıra ters örgü öreceğim. Sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerim ters örgü ilk sıramda. Şimdi örgünün ön yüzündeyim. Modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra şu ilk, şöyle yaklaştırayım. İlk ilmeğin hemen yan tarafından girip buradan bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği şişimde bekletiyorum. Şu ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmekten iki ilmek çıkarmış gibi olduk arkadaşlar. Sıradaki ilmeğin hemen yine yan tarafından girip bir ilmek çıkartıyorum. Bunu şişimde bekletip bu ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıradaki ilmeğin hemen yan tarafından giriyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Şu ilmeği de düz olarak örüp bırakıyorum. Sıradaki ilmeğin yan tarafından bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İlmeğin hemen yan tarafından bir ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi de düz olarak örüyorum. İlmeğin hemen yan tarafından bir ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu şekilde sıramın sonuna kadar bütün ilmeklerimi örüyorum. Şöyle ikişerli ikişerli olacak ilmeklerimiz arkadaşlar, bakın.
Sıradaki her ilmeğin yan tarafından girip ilmeğimi çıkartıp öndeki ilmeği de düz olarak örüyorum. Bakın son bir kere daha yapalım. İlmeğimi de düz olarak ördüm. Bu kenar ilmeğim düz ya da ters olarak örebilirsiniz. Şimdi arka tarafa geldim. İlmeklerimiz zaten ikişer ikişer oldu. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra ikişerli ilmekleri alıp ön taraftan ters örer gibi kesiyorum arkadaşlar. Bakın. Tekrar ilmek sayımı teke düşürüyorum. Bakın ikişerli, ikişerli, ikişerli ve kenar ilmeğim yine düz ya da ters olarak örebilirsiniz. Modelin kuruluşu bu kadar. Modelimiz iki sıradan kuruluyor arkadaşlar. Zaten bakın hemen kendini de belli etti. Bir kere daha göstereyim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra her ilmekten sonra bakın şöyle aradan bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İlmekten hemen sonra bir ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bir ilmek çıkar, bunu da düz ör. Bir ilmek çıkar, bunu da düz ör. Bir ilmek çıkar, bunu da düz olarak ör. İlmek çıkar, düz olarak ör. İlmek çıkar, düz olarak ör. Çok basit arkadaşlar. Ama yapıldığı zaman da gerçekten e, her kalınlıkta şiş ve iple farklı güzel görünen bir model. Hem yetişkin hem de bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bu da kenar ilmeği. Örgünün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi ilmeklerimi ikişerli keseceğim.
Ara kenar ilmeğim. Modelin yapılışı bu şekilde arkadaşlar, bakın. Küçük küçük tomurcukları olan bir model. Yapılışı da gayet basit. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.